Şimdi bir de ilanı aşk edeyim. Belki böyle kandırırım diyorsunuz değil mi?
Bu kadın aptal. Bu kadın başına gelecekleri bilmiyor. Ben çocuğumu istiyorum Cavidan.
Sizinle evleneceğim. Kenan Bey'le aramızda ne yaşanırsa yaşansın. O benim tek sevdiğim Cemil Bey.
Senin beni isteyeceğin güne kadar bekleyeceğim Lamia.
Lamia'nın önünde diz çöktün. Ona aşkını söyledin. Defol! Defol!
Ama Lamia...
Adını anma bana o kadının! Ondan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Çocuğuna paralı bir baba arıyor o.
Madem Lamia'ya bu kadar değer veriyorsun, aranızı bozarsa hiç karışmam.
Keşke Lamia'nın umurunda olsam.
Ben evleniyorum.
Kenan Bey'le değil mi?
Hayır, Cemil Bey'le.
Sen de beni sırtımdan vurdun.
O yarın Cemil'in karısı olacak.
Sen seni seven bir adamla evleniyorsun. Ben başkasını seven bir kadınla.
Dudaktan Kalbe yeni bölümüyle Salı akşamı Show TV'de.